Selamlar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar aklıma içerik gelmiyordu. Dün bayağı bir düşündüm bu yüzden. Acaba ne atsam ne çeksem diye. Ve kanala bir baktım arkadaşlar. Ve uzun zamandır küreseldeki oyuncunun destesiyle oynadığım videosu çekmiyormuşuz. Bugün arkadaşlar küreseldeki oyuncunun destesiyle beraber oynayacağız. Ve yani son zamanlarda biliyorsunuz ki arkadaşlar çok, biliyorsunuz ki arkadaşlar çok garip metalar ortaya çıktı. Ve bayağı bir değişik desteler var oyunda. Bakalım küreseldeki oyuncular ne tip e, ne tarz desteler kullanıyor. Bugün bir yandan da onu görmüş olacağız. E, o zaman arkadaşlar hemen şöyle bakalım. E, şey hemen liderlik tabloları. Rastgele kaldı, kay, kaydıracağım. Kim gelirse artık onun destesiyle beraber oynayacağız. Kaydırdım. Tıkladım random. Ruris diye birisi geldi. Bakalım destesine. <laughs> Arkadaşlar daha ilk maçta benim main destem geldi. Çok güzel. Bayağı mutluyum şu anda. Ya kayıp olasılığımız çok düşük. Çok güzel arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu desteğin ilk maçımıza geçelim. Gerçekten çok şanslıyız. Evet arkadaşlar ilk maçımız başlıyor. Bu arada şunu da söyleyeyim yani e, şimdi buradaki adamların destesini bilmediğimiz için bir de gördüğümüz desteler aslında adamların kupa yolunda oynadığı deste. Yani troll desteği de çıkabilir. Veya şu an gel geldiği gibi çok güzel desteler de çıkabilir. Neyse arkadan şövalye, şövalye atalım ya. Rakip bir şey atmıyor. Bombacı attı bu arada. Bombacı attıysa ee, aynen ya P K D Goblin ya da Köstebek'tir diyecektim. Adam Köstebek oynuyormuş. Varil attım da o vurca vurdu ya. Oo, bayağı saydık arkadaşlar. Bunu telafi etmemiz lazım. Rakip de bayağı agresif oynadı baksanıza. Köstebek attı. Arkasına kartopu yetiştirdi. Mezarlık atan. Top e, yavru ejder kesiyor orada topu, çok iyi. Haydi yavru ejder. Kuleye de bak orada. İşte bu. Çok sağlam vuracağız. Oo, inanılmaz iyi vurduk bu arada arkadaşlar. Muhtemelen yine şimdi köstebek atacak. Erkenden atan mezar dışında onları biraz oyalayalım. Tamam çok güzel. Direkt yanına attım da eyvah şövalye ters tarafa bakıyor. <laughs> Varil. Tamam. Güzel çıktık işin içinden ama biraz hasar yedik tabii. Onda yapacak bir şey yok. Adamın kartopu var. Kartopu rakip için çok büyük bir avantaj yani gerçekten. Şimdi oraya aslında bir zehir atmak istiyorum da yok ya, zarara gireriz. Zaten zarardayız, daha fazla zarar girmeyelim bence. O yüzden bir şey atmadım. Şimdi bunun devamında mezarlık basabiliriz bence. Yavru ejderimiz de elimizde. Rakip, rakibi de havaya vuran kart ben görmedim bu arada şu ana kadar. Bir şey atmadı galiba havaya vuran. <laughs> Yavru ejder evrimi. İnanılmaz güçlü bir evrim. Ve mezarlık. Biraz daha aşağı doğru atıyorum. Bu şekilde yaptığımızda hem iskeletler bir yandan yavru ejderin e, şeyinden, rüzgarından etkilenmiş olacak. Evet, adamın havaya vuran kartı yok arkadaşlar. <laughs> Yavru ejder inanılmaz çalıştı. Mezarlık da güzel vurdu bu arada adamın kulesine. Şimdi oraya bu adam... Ee, tamam. Oradan mı basamayız ki ya? Şöyle yapacağım. Hadi be, bir saniye geciktik ya. Gecikmedik de bir saniye erken atmışım. Neyse önemli değil arkadaşlar. Biz buradan comeback atarız çok rahat. Rakip zaten yavru ejder hiçbir şey yapamıyor. Arkadan yavru ejder'e basalım. Rakip her yavru ejder'e bastığımızda bir strese giriyor zaten.
Güzel. <laughs> Bir de buz büyücüsü. Mezarlık geliyor. Haydi bakalım. Yavru ejderi nasıl keseceksin acaba? Kesemez ki arkadaşlar. Adam zaten mahvoldu şu an yavru ejder yüzünden. İkinci yavru ejder direkt elimize geldi bu arada. Çok iyi. Oo, mezarlık bayağı iyi vurdu. Vur bu buz büyücüsü. Süpersin be. Buz büyücüsü de mükemmel vurdu adam kulesine. Şimdi tekrar şövalye basalım. Yok artık. Adam roket bastı arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Yani hemen bunu cezalandırıyoruz. Yavru ejder mezarlık. E, hem bu sefer de Ermeni yavru ejder atıyoruz. Çok boş hasarlar yedik. Köstebekten de neyse önemli değil. Bu maçı burada kazandık zaten. Rakip bayağı çaresiz. Yavru ejder'e karşı hiçbir şey yapamıyordu. Bu maçımızı çok kolay bir şekilde yeniyoruz arkadaşlar. Bakalım sıradaki maçtan net nasıl bir destek denk gelecek. O zaman küresel doğru gidelim. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Yine kaydediyorum. Bu sefer biraz üstten bulacağım. Rastgele tıkladım yine. Oo. Siyok'un en büyük düşmanı Şarvit geldi. Şimdi Şarvit bakalım. Oo. Arkadaşlar Şarvit muhafızlar oynuyor. Hem de sarmaşıkla beraber muhafızlar oynuyor. Güzel güzel. Bu desteği beraber oynayalım. Yapıştıralım hemen. Oo, deste güzel arkadaşlar. Deste güzel gerçekten. Ama büyüsü yok. Evet büyüsü yok. Büyük ihtimalle o, o bakımdan bak biraz sıkıntılı olacak. Neyse. Bu deste o zaman arkadaşlar maçımıza geçelim. Bakalım bu sefer neler olacak. Evet arkadaşlar ikinci maçımıza başlıyor muhafızlar destesiyle. Şimdi direkt oyunun en iyi başlangıç hamlesiyle başlayabiliriz. Duvar yıkıcılar bölelim ortadan. Rakip bu arada galiba Pekka Dev Goblin oynuyor. Yo onu oynamamış. Şaşırdım biraz. Neyse güzel güzel. Bir tane şey orada vurdu. Oraya güçlü madenci at. Ne yapıyor bu adam ya? Şöyle sarmaşık dondurdu onu. Çok güzel be. Tamam şimdi balıkçının yönü iyice şaştı diyecektim. Adamda da sarmaşık varmış. Adam sarmaşığı güzel kullanıyor. Dart basalım ya. Çok hasar yedik dev goblin'den var ya. Şu sarmaşık gerçekten oyunun dengesini iyice bozdu ya. Neyse bakalım Dart'a bir şey atacak mı? Atması lazım tabii ki. Atamadı. Çok güzel. Dart Goblin'i bayağı vurdu adamın kulesine arkadaşlar. Adam arkadan Pekka'yla çıkıyor. Biz de muhafıza bölelim o zaman. Biz de muhafızla çıkalım. Bizim destemiz bayağı sağlam bir deste burada. <laughs> Adam bayağı bir sıkıntı yaşayacak ama biz de biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Onun aksine Dev Goblin gelebilir. Gelmedi. Şöyle ortadan çete bölelim madem. Oraya iskeletler atalım. Bir yandan desteği döndürmeye çalışıyorum da adam oklar attı. Tüh. Tamam adam balıkçısı öldü. Çok iyi. Bayağı işimize gelecek bu. Şimdi şöyle bir şey yapacak, yapacaktım. Hatta yapalım. Duvar yıkıcılar iskelet fırçası. Niye böyle yapıyorum? Çünkü rakibin elinde oklar yok şu an. Haydi duvar yıkıcı. Bir tane kuleye vuramadı maalesef de neyse. Çok güzel. İskelet fırçası kulede patladı en azından. Gayet iyi. İşte adam yine köprüden muhtemelen çıkacak dev goblin'de. Biz de muhafaza basacağız. Güçlü madenci bastığımızda sarmaşık atıyor.
O arkadan çıkıyor. Tamam, biz de arkadan çıkalım. Hadi bakalım. Bakalım şimdi ne yapacak adam. Muhafızları sarmaşık kalsa kuleyi donduramaz. Yani yine adam bayağı bir sıkıntı yaşayacak. Çete. Rakip fena geliyor şu anda. Sarmaşık. Haydi sarmaşık çalış orada. Alın onu. Çok güzel Pekka neredeyse eridi bu orada. Çok güzel Pekka erittiler. Bir de yetmemiş gibi bir sol tarafa aldık arkadaşlar. Muazzam. Vermeyeyim orayı. Yuh ya. Adam öfke basmış arkadaşlar. Çok geç fark ettim öfke bastığını ben. Neyse. En azından Dart bayağı bir çalıştı yani. Şöyle muhafızlar atalım biz. Adamın atak yapmasına izin vermeyelim. Dart sen niye öne geçiyorsun? Neyse hemen çıkalım. Haydi alın oraya. Çok güzel be. Adamın minyonları öldü sırf yanlış attığı için okları. Çok iyi be. Orayı da aldık arkadaşlar. Gayet güzel. Ama şu an rakip fena geliyor. Yani dev goblin atacak. Biz hemen muhafızları yetiştirelim. Güzel, muhafızlar tekrar elimize geldi. Tamam. İstediği kadar atak yapsın. Onun hiçbir işine yaramaz. Muhafızlar. Kule gitmesi mümkün değil onun. Sarmaşık. Çok güzel dondurduk oraya ve mükemmel bir şekilde savunduk zaten. Bomba bırakalım. Bir de minyonlar ölsün orada. Güzel arkadaşlar. Çok rahat bir maçtı bizim açımızdan. Gerçekten bayağı bir antidik zaten rakibe de. Güzel bir maçımızda kazanıyor. Gerçekten çok iyi ilerliyoruz. Umarım troll bir deste gelmez. Neyse, üçüncü maçımıza geçmek üzere. Liderlik tablolarına doğru ilerleyelim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Bu sefer bayağı bir alttan seçmek istiyorum. Tıkladım yine rastgele. Blade diye birisi geldi. Bakalım ne oynuyormuş. <laughs> Arkadaşlar şaka gibi. İksir golemi mi oynayacağız biz şimdi? Ya inanamıyorum. Bayağı bir şanssız da. Neyse, <laughs> yapacak bir şey yok. Ya çok kötü iksir golemi oynayacağız. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani challenge gereği iksir golemi oynamak zorundayız. Neyse, üçüncü maçımız, son maçımıza geçelim artık. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, son maçımız başlıyor. İksir golemi oynayacağız. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi yani. Neyse, rakip bir şey atmıyor. Biz çarpma atalım, bir yandan evrini döndürmeye çalışalım çarpmanın. Şimdi rakip bir şey atmadığına göre biz arkadan iksir golemi atalım bu arada. İksir golemi ile ilgili bu arada hiçbir tecrübem yok yani. Neyse. Arkadan okçu bölelim. Rakipte Tesla bile var bu arada. Eyvah. O bayağı sıkıntı. Neyse, bizim sarmaşımız var ya. Ben sarmaşa güveniyorum arkadaşlar. Gece cadısı. Oraya çok güzel sarmaşık basılır bu arada da. Hatta basalım sarmaşığı biz. Ama güçlü madenciye denk getiremedik maalesef. Neyse, en azından fişekçi öldü. O da bir şeydir yani. Haydi. Köklen gol makinesi. Adamın iksiri az şu anda. Bir tane daha iksir goleme bitti maç. Geçmiş olsun. Arkadaşlar bu ne ya? Hiçbir şey yapmadan maç kazanıyoruz ya. İnanılmaz gerçekten de. Of, adamsın be goblin makinesi. Gitti orada şeyi vurdu. Çarpma. Çok güzel çarpma. İksir golem al oraya. İksir golemi. İksir golemi parçalar herhalde oraya alır arkadaşlar. Güzel güzel. Ya bir atakta adamın kulesini aldık. <laughs> İnanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz. Adama üzülüyorum şu anda arkadaşlar. Oo, yalnız adamda şey varmış. Ne yapıyor bu adam? Şöyle sarmaşık.
Çok güzel be. Mükemmel pozisyon attık arkadaşlar sarmaşığı. Gördünüz mü? Gerçekten inanılmaz güzel bastık yani. <laughs> Gece yalısı basalım. Güzel güzel. Oo, yalnız adam güzel oynuyor arkadaşlar. İskelet Kral. Tamam ya, orayı rahat savunacağız biz yani. Çarpma basalım. Binici fazla vurmasın kuleye. En azından bir vuruş daha az yaptı yani. O da bizim için bir kar. Ortadan iksir golemi basalım arkadaşlar. Hiç affetmeden basalım yani. Haydi iksir golemi haydi. Ya bunu diyeceğimi hiç düşünmezdim de neyse. Challenge gereği oynuyoruz zaten. Haydi ama adamda tomruk var. Neyse. Biz yine bayağı vurduk adamı. Koysanız adam şu an bayağı bir kâra geçti. Geliyor orada şey binici. Evet geliyor. Özellik basacak büyük ihtimalle. Basmadı özelliği. Güzel, bizim işimize gelir. <laughs> Vurma kuleye binici. Oraya bir çarpma atsak yeter ya. Güzel. Ya adam yine döndürmüş arkadaşlar ya. Biniciyi çok hızlı döndürüyor gerçekten. Neyse o kuleyi alabilir bizim ikinci sonunda. Gerekirse üç tacon. Oo. Arkadaşlar bu adam ne yapıyor? Yani iksirini bayağı bir kötü kullandı. Onu bir kere söyleyeyim ben. Şöyle iksir goleme biz girebiliriz. Test atsan ne olacak? Oraya hemen bir sarmaşık. Çarpma, öfke. Parçalandı yine iksir goleme. Okçu ölme okçu. Yok artık kule gitti, onu okçuyu gördü oradan yani. Haydi haydi sarmaşık. İksir golemin parçaları alması lazım artık kuleye, haydi. Çok güzel arkadaşlar. Evet, çarpma attığımız anda maçı alıyoruz. İyi oynadı demeyelim rakibi ya da diyelim ya. <laughs> Yanlışlıkla bastım da neyse önemli değil. Aslında demeyecektim. Çünkü iksir golemi oynuyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün arkadaşlar küresel konuya destek oyunu bence güzel bir video oldu. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.